Haşmet Bey, e, aracın aksını sökeceğimiz için şanzıman yağını boşaltmak zorundaydık. Şanzıman yağınız da bu şekilde. Hani inanılmaz derecede çapak var, pis bir şekilde. Bunu bu şekilde koymayı önermiyoruz. Ee, hani zaten şuradan da belli. Gerçekten çok kötü durumda. Hani bunu yenilenmesi gerekiyor. Şart yani, o şekilde söyleyeyim. Ee, isterseniz bunun elimizde zaten şanzıman dişli, hani dişli yağ var. Onunla yenileyebiliriz.
Aracın şimdi şanzıman yağı konuluyor. Yeni şanzıman yağı. Ee, bu tarafınki sıfır komple aks takıldı. Bu tarafınki sıfır komple aks takıldı. Rot başı, rot başı değişti. Altı gibi gelebilirsiniz inşallah. Tabi haberleşelim. Arayın lütfen.